Burası tamamen aşınma faseti işte. Şurayı da bir temas halinde tabii burada normal şartlarda. Sen diyorsun ya bu laminaları değiştirelim. Laminaları değiştirelim ama önce diş eksikliği ve geçmiş ortodontik tedavilerden ötürü tabii bir ortopedik instabilite var burada. Önce bir çeneyi dengeleyeceğiz güzelce. Sonra bu dişlerin hepsini restore ettiğimiz zaman çok daha stabil ve kalıcı bir kapanışın olacak. Şimdi şu anda yaptığımız zaman buraya gelen aşırı yükler, sen adapte olmak zorunda kalacaksın. Tolere etmek zorunda kalacaksın. Türlü türlü semptomla belki mücadele edeceksin. Zaten yaşıyorsun bunları, biliyoruz.
Evet.
Hani bir takım rahatsızlıkların var. Dolayısıyla fırsat bu fırsat. Hem zaten dişlerin yapılacak. yirmi bir sene oldu diyorsun bunlar yapılalı. Ben hatırlıyorum. Senin bunlar kanin aslında. iki numaralı dişlerin yok. Bunları böyle buraya doğru iki numaralı diş formu vererek böyle bir iş yapmıştık. O kadar zamanda da kullanıyorsun. Ama tabii bu ortopedik olarak kapanış ilişkisinde muhtemelen geçmiş ortodontik tedaviden, çocukluktan beri gelen bir şey var. Şimdi bunu düzeltme fırsatımız var. Çeneyi tam doğru kapanışa getirip sonra bir restorasyonlar yapalım. Daha güzel sonuç alalım. Herkese yapıyoruz ama kendimize de aynı şey yapacağız tabii.